Arkadaşlar, bu videomda sizlere Conor Mc Gregor ve Dustin Poirier 3 maçının analizini yapacağım. Kim kazanır, kazanırsa nasıl kazanır, kim ne şekilde hazırlandı, ikinci maçtan veya birinci maçtan farkı ne ve bu maçta benim beklentilerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, Conor ve Dustin 3. Maçı olacağı için size şunu söyleyeyim. Daha çok bilet satacak öncekilere göre. Mesela Diaz 1 Diaz, mesela diyelim, şöyle diyeyim ben size daha doğrusu. Mesela Wilder Fury maçı diyelim. 1'de 2'de çok bilet sattı. 3. maçlar olacak. 3. maçlarda daha çok bilet satacak yani. Bu böyledir. Çünkü beğenilen eşleşmeler. Ki Dustin Conor eşleşmesi de iki striking yani kapışacak. Yani öyle güreş gibi ya, çok güreş çoğu insana göre sıkıcı. Tamam, güreş MMA'in bir parçası, ona bir lafım yok ama çoğu insana göre sıkıcı arkadaşlar. O da pek olmayacağı için güzel maç olacak diye umut ediyorum ben. Ve maç nasıl geçer? Arkadaşlar, maçı bana göre Dustin alacak. Nasıl alacak? Açıkçası ilk maçta ben Dustin alacağını düşündüm ve aldı. Pardon, ikinci maçta, bir önceki maçta daha doğrusu. Bu maçta da Dustin nasıl alacak? Bu maçta arkadaşlar Dustin boks yetenekleriyle alacak bence. Çünkü tekme denemeyecek. Tekmeyi boşuna uğraşmak istemez gibime geliyor Dustin. Çünkü tekmeye çalıştığını biliyor Conor'ın. Ben olsaydım mesela, herhangi bir insan olsa tabii ki de tekmeye çalışacak 3. maçta. Çünkü ikinci maçta tekmeleri yüzünden kaybetti Conor. Çenesinde bir sıkıntı yok Conor'ın. Çenesi iyi yani bayağı bir. Çeneye vuruştan yıkılmadı Conor. Bacakları güçsüzleştiğinden yıkıldı. Sert darbeler geldiğinden yıkıldı. O yüzden o sert darbeleri Conor Dustin'e atacak ki Dustin bunu zaten bir yorumunda dedi. Sert darbeler bekliyorum Conor'dan dizlerime, kalf bölgeme falan filan dedi işte. Tam hatırlamıyorum şimdi, o konuda yalan konuşmayayım ama dedi. Arkadaşlar, ne olur? Açıkçası Conor alırsa birinci roundda alır. İkinci roundda bile alabileceğini ben zannetmiyorum Conor'ın. 2, 3, 4, 5 Dustin alır gibime geliyor. Conor'ın ilk bir round. İlk bir roundda alırsa alır, alamazsa Dustin maçı her türlü götürür gibime geliyor. Ki Conor'ın alması için daha çok boks stiliyle tanınan Conor yerine eski stil Conor gelmesi lazım arkadaşlar. Nasıl eski stil Conor? Tekmeleriyle, dizleriyle, dirsekleriyle, yani tek yumruk atmayıp her şeyiyle, yani diz, tekme, her şey. Yani sonuna kadar mücadele eden bir Conor gelmesi gerekiyor. Yani tek bir stile bağlı kalmaması gerekiyor bir Conor'ın. Ki bunu da zaten kendisi söyledi. Muay Thai stilimine çalışıyorum dedi Conor. Bundan bir ay önce yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle bir Conor gelirse de alma şansı tabii ki de daha yüksek. Çünkü neden? Boks stiliyle zaten boksta Dustin bana göre Conor'dan kat kat daha iyi. Açık açık açığa söylüyorum ben. Neden daha iyi? Conor bırakmasaydı tamam, şu an Conor bırakmasaydı şampiyon olurdu. Ama Floyd Mayweather'la maç yaptıktan sonra Conor bıraktı arkadaşlar. Ve bıraktıktan sonra Conor yani inaktif, zaten kendisi de biliyor inaktifliği yüzünden kaybettiğini ve inaktifliğinin bedelini hala ödeyecek gibi geliyor. Ve bu maçtan sonra kaybederse, ki bence kaybedecek, emekli olacak gibi geliyor arkadaşlar. Kazanırsa neydi onun ismi? Chandler'ı yenerim bir Juvera mı? Bir adam vardı ya. Şampiyon şu an. Chandler'ı yendiydi. Onun tam ismini bilmiyorum. Biliyordum da yani şu an hatırlamıyorum. Aklıma gelmiyor. O adamın arkadaşlar açıkçası Chandler'la maçında ben gördüm. Çenesi cam. Chandler'ın de çenesi cam. Cam dediğim yani o kadar iyi bir çeneleri yok. Conor da zaten nokta atışı yapan biri. Dustin de aynı şekilde yani vuruşlarıyla, boksuyla ön plana çıkmış biri. Ne Conor, ya Conor da Dustin de açık açık söylüyorum. O şampiyonu çok rahatlıkla yenerler. Ben yenemezler diye düşünüyordum. Önceki yorumda diyordum ki hani o adam yener onu. Chuvera mı? Bir değişik bir adamın ismi var. Her neyse. Ama şöyle bir şey var. O adamın ben Chandler'la maçında çenesinin zayıf olduğunu anladım ve hani 8 maçlık şeyle seriyle geldi diye ben yenilmez diye biliyordum. Hatta Chandler yani 9 maçlık şu an yenilmez ama çok rahatlıkla yani yener yani Dustin de yener, Conor da yener, Justin Gaethje de yener. Yani bana göre ilk 3 isim de zaten bunlar şu an potansiyel şampiyon olacak isimler. Yani diğerleri pek şampiyon olamaz. Ha şöyle bir şey. Ferguson'un 4-5 yıllık önceki hali olsaydı Ferguson çok rahat şampiyonluğu ele alırdı. Neden ele alırdı? Ferguson'un üstün bir Brezilyan Jiu-Jitsu'su var. Daha genç ve çenesi çok sağlam Ferguson'un. O yüzden ben Ferguson alırdı diye düşünüyordum 4-5 sene önce olsaydı bu olay. Yani 4-5 sene önce Khabib emekli olsaydı Ferguson kemeri elinde tutabilirdi. Conor da emekli olsaydı tabii. Conor inaktif olmasaydı, aktif olsaydı 4-5 sene önceki şeyinden bahsediyorum. 4-5 sene önce de yanlış hatırlamıyorsam Diaz'larla mı kapışıyordu, Aldo'larla mı kapışıyordu, öyle bir şeydi. Conor da birazcık zorlanırdı Ferguson ama şampiyon olurdu gibime geliyorum. 4-5 sene önceki hali olsaydı. Şu an Ferguson bana göre bitik gibi bir şey yani. O yüzden Ferguson'u koymuyorum yani. Ferguson sevenler de var. Tamam, saygı gösteriyorum ama adam bu yaşından sonra şampiyon olamaz. Tamam, bir efsane. Ya çoğu insana göre bir efsane adam. Çünkü adam çok iyi bir seri yakaladı yani. Ki bence hakkının yendiğini düşünüyorum ben. Mesela Conor Khabib maçı yapılacağı yerine Conor diyorum. Khabib Ferguson maçı yapılması lazımdı. Çünkü neden? Ferguson O kadar galibiyet serisi yakalamıştı. Ayrıyetten tamam Conor Khabib maçı yapıldı ama Conor Khabib maçından sonra da bence Ferguson Khabib maçı yapılması lazımdı Dustin maçından önce. Tamam Dustin geçici kemeri elinde tutabilir ama bana göre Ferguson daha ön planda geliyordu. Çünkü adam senelerdir yenilmemiş bir adamdı Ferguson. Ve biraz daha gençti yani. Ne diyeyim yani, birazcık hakkının yendiği, ben katılıyorum o görüş arkadaşlar sonuna kadar. Hakkının yendiğiyle hemfikirim. O konuda ben size baştan söyleyeyim yani. Şu anda şampiyon olacak isim açıkçası Dustin. Dustin olmazsa da şampiyon olacak isim Justin Gaethje. Başka ben şampiyon olacak, tamam Conor da olabilir ama Conor onlara göre biraz daha düşük ihtimal. Yani Dustin'in şampiyon olması %50, Justin'in %30 ise Conor'ın %20 diyeyim ben size. Ki Conor stilini değiştirirse şampiyon olabilir ancak. O da bayağı bir zaman alır gibime geliyor. Yani tamam bu maçı kazanabilir. Kazanırsa da ben size dediğim gibi eski stil Conor'la kazanır gibime geliyor benim. Tekmeleriyle, dirsekleriyle, yani tek yumruğa bağlı kalmayıp bütün hareketleriyle. Yani tek boks stili konuşmayıp. Ya bence zaten o stili şey yapacak. Kendisi de öyle zaten bir iki ay önce şey yaptı dediğim gibi. Kazanırsa da o şekilde kazanır ama o şekilde olsa bile ben kesin kazanacağını zannetmiyorum. Çünkü karşısındaki rakip Dustin yani bayağı bir sağlam rakip. Bayağı bir kendini geliştirmiş birisi Dustin Poirier. O yüzden Dustin'in kazanacağını zannediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olsanız da olmasanız da canınız sağ olsun. Aynı şekilde videoyu beğenseniz de beğenmeseniz de canınız sağ olsun arkadaşlar. Herkese iyi günler arkadaşlar.